Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Minecraft dünyamızı Hytale'a nasıl aktarırız onu göstereceğiz. Gördüğünüz üzere Spiral kulemiz sağdaki ekranda da gördüğünüz üzere Minecraft dünyamızı buraya aktardık. Bunu nasıl yaparız sizlerle beraber göstereceğim arkadaşlar. İstediğiniz yapılarınızı, istediğiniz dünyanızı kolayca Hytale'a aktarabilirsiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oyunu satın alanınızda bizlere destek olmayı unutmayın. Kod kısmına ismimi yazmanız yeterli. Hadi videoya geçelim. Sizlere de açıklamada vereceğim. Bu siteye giriyoruz. Hytale Converter nokta com. Öncelikle arkadaşlar sağda yukarıda belirttiğim karttan o videoyu izleyerek Minecraft'taki şematiklerinizi alabilirsiniz. O şekilde alıp bu şekilde Hytale'a aktaracaksınız. Ben daha öncesinde WorldEdit'le bu şekilde üç tane şematik aldım. Bu şematikler nasıl alınır yukarıdaki karttan izleyebilirsiniz, alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde aldıktan sonra bu Minecraft şematiklerimizi Hytale'a aktaracağız. Öncelikle buraya bir dosya sürükleyin diyor. Ben Spiral'i daha önce de gösterdiğim üzere yüklemiştim. Buradan ben Counter Strike'daki haritayı alacağım. Ice World haritasını e, Hytale'a aktaracağım arkadaşlar. Soldaki daha işlevsel, sağdaki de görsel açıdan en iyisi olandır. E, görsel açıdan iyi olmasını istiyorsunuz sağdaki. Yine görsel açıdan soldaki de iyi ama işlevsel bakımından hangi blok daha Minecraft'ta yakındır onu gösteriyor sizlere. Görsel açıdan tutarlılık yaklaşımı açısından ideal olanı seçiyorum. Dosyayı dönüştürüyorum. Hızlı bir şekilde dosyayı dönüştürüyor arkadaşlar. Başarılı. Dönüştürülmüş dosyayı indir diyor. İndiriyoruz. Şu an indirilenlerimizde Hytale dosyasını aktaracağız. Dikkatlice izleyin lütfen. Beğenmeyi de unutmayın. Sizlerden ricamdır. WinR tuşlarına basarak çalıştır kısmını açıyoruz. Buraya yüzde app data yüzde yazıyoruz arkadaşlar. Ardından tamama bastıktan sonra buradan Hytale'ı buluyoruz. H'ye basıp direkt buldum. Buradan arkadaşlar user data, ardından saves klasörüne tıklıyoruz. Hangi dünyamızı aktarmak istiyorsa oraya şematiğimizi aktarıyoruz. Ben New World az önceki kaydımı giriyorum. Sizde prefabs klasörü yoktur. Siz buradan eğer yoksa yeni klasör oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Buraya prefabs yazıp enter'a tıklıyorsunuz. Şu klasör oluştuktan sonra buraya tıklıyorsunuz. Daha önce de indirmişim görüyorsunuz. Aynı şekilde daha önceki indirdiğimiz klasörü alıyorum. Şu şekilde prefabs klasörüme aktarıyorum arkadaşlar. Bu tamamdır. Kapatıyoruz burayı. Hytale'ımıza giriş yapıyoruz. Benim merak ettiğim şey, bunu oyun açıkken yapabiliyor muyuz? Oluyor mu? Onu denemiş olacağım sizlerle beraber. Arkadaşlar Tab'a tıklıyoruz. Envanter kısmına geldikten sonra Creative modunda bu arada unutmayın. Buradan yukarıda Creative Tools kısmına tıklıyorum. World kısmından Prefab List kısmına tıklıyorum. Buradan arkadaşlar Assets yazan kısma tıkladıktan sonra Server kısmına tıklıyoruz. Evet, oyun açıkken bile şematiklerimizi yüklüyoruz. Ben bunu da şahit olmuş oldum. Hemen buradan Spiral yüklemiştik ama bu sefer Ice World haritasına tıklıyorum bir kere. Sol tıkla, ardından nereye kurmak istiyorsam oraya gidiyorum. Buraya sağ tık yapacağım arkadaşlar.
Evet, yanlış yer yaptım ama olsun. Ona göre ayarlarsınız siz. Sizin de bildiğiniz üzere Minecraft'ta turnuvalarda kullandığımız haritamız burada arkadaşlar. Şematiğimiz. Sizlerden ricamız buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu kadar kolay bir şekilde şematiklerinizi kurabilirsiniz. Artık çok kolay hale geldi. Siz de biliyorsunuz. Tek yapmanız gereken ilk başta WorldEdit plugin'i moduyla e, Minecraft'taki dünyanızı, şematiğinizi alıp kopyalayıp ardından aynı yaptığımız işlemdekiler gibi Hytale'a kolayca aktarabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.